Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir pubg Mobile'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerinizdedir, gününüz çok da geçiyordur. Evet dostlar, iyi seyirler. Bir tane, bir tane uzun çekimi alalım. İnşallah adam gelir. Böyle sonra hemen onu böyle silahlamamız çok eğlenceli oluyor ama. Şunları da al. Belki planı buluruz. Tabii bu arada biraz yani hasta olduğum için o kadar iyi olamayabilirim. Kusura bakmayın. Ee, bir dakika, bunun yerine yani özür dilerim. Şu an şimdiden tamamdır.
I got supplies.
Oy. Ya buranın ben buranın çok seviyorum ya. Bu haritanın diyeyim, buranın demeyeyim.
U M P lazım, U M P. Görev var.
Bir dakika. Mermiler niye alınmıyor? Bir dakika. Allah oğlum. Niye mermiler alınmıyor?
I got supplies.
Bir dakika, işaretleniyor mu diye bakacağım.
I got supplies.
İşaretleniyor, niye alınmıyor bu? Şimdi M dörtteki mermileri aldık, otuz tane. Burada da var, güzel. Hoppa şöyle. Tabak be nota.
I got supplies.
Mük mük. Oyunun en iyi lootu burada ya. Ya da Karık'inde de çok iyi lootlar var ama hangisinin daha iyi şu an bilemiyorum. Bir A K var. U M P mi A K mi? Ee, U M P kalsın. Yani mermi kapasitesi daha küçük olduğu için daha şanslı olurum bence. T L gidiyor galiba. Aa, Hot Spring'e gidiyor oğlum. T ya alo. Mid mid. Böyle dostlar, böyle böyle rank kasan insanlar oluyor ya, uyuz oluyorum ya. Adam öyle savaş istemiyor. Aha, vallahi adam var.
I got supplies. I got
Şuradaki karşıki şuradaki evde adam var.
enemies ahead.
Oradaki evlerde dikkatli olalım.
Birinci kesinci. Adam şu an buraya doğru geliyor. Gördünüz mü? Bir tanesi de şurada.
Vur baba.
Enemies ahead.
Vur baba vur vur.
Oğlum ne yapıyor lan? La hayır oğlum. Al şunu. Yok. Kimi var? Kim gitti? Aha, hala orada yaşıyor. Tamam bizim uçağa yardım. Oğlum kim bitirdi? Orada aha gördüm yerde yatan.
Enemies ahead.
Taşın arkasında.
Aynen abi gördüm. Yandık.
Help!
Oğlum yelek yok ya. Vallahi yandık. Bak üç numara gelmiş güzel. Ben ona bunu tarayacağım ya. M P'ye daha iyi tarayabilirim de. Aha geliyor. Hadi come on gel bebeğim. Aynen gel ya. Aynen. Bot mu yoksa? Nereye bot? Oy oy.
Bayıldım onu, baydım onu.
Bir aşağıda bir kişi daha var abi, dikkatli ol. Aşağıki evlerde yakın.
Enemies ahead.
Bu da gitti.
Gelme adam iyi oynuyor. Neredesiniz? Siz lan benim arkadaşım bayarsınız. Ay. Şunu yer değiştirdi. Adam iyi. Oha dört mü?
Bu arkadaş mı bitirdi bizim arkadaşları?
Efendim abi, e, ne dediğini anlayamadım.
Adam var.
Bunlar mı bitirdi diyorum bizim arkadaşlar.
Ee, evet. E, ş- ikinci vurdun abi. Dağdaki vurdum bitirdi büyük ihtimalle ikisinde. Hayır oluyor.